Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşim. Hocam moralim bozuk, sıkıntıdayım, derdim var diyorsun. Lütfen kardeşim, lütfen şunu da bir izle, dert ve sıkıntıyı gör. Hazreti Adem gibi oğulların iki oğlundan biri diğerini öldürdü mü? Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi oğlunu eşin gözlerinin önünde suda boğulup cehenneme doğru gittiler mi? Hazreti Yusuf gibi kuyuya atılıp köle diye satıldı mı? Hazreti Yakup gibi can parenden yıllarca ayrı kaldın mı? Hazreti İbrahim gibi oğlunu kesmeye kalktın mı? Hazreti Eyüp gibi ağızlarının içi dahil bütün vücudunu yaralar sardı mı? Hazreti Zekeriya gibi ağaçla birlikte biçildin mi? Hazreti İsa gibi çarmıha gerilip eziyet gördün mü? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi hayatın çileyle geçti mi? Eşinle birlikte altı çocuğunu yaşarken kaybettin mi kardeşim? Bir düşün, ondan sonra derdim var, sıkıntım var.